Genelkurmay bildirisinde yer alan okul müdürlerine kutlu doğum etkinliklerine katılmalarının emredildiği şeklinde Cumhuriyet Gazetesi'nde yer alan haberin yalan olduğu ortaya çıktı. Haberin doğruluğunu ortaya koymak için basına gönderilen belgenin de sahte olduğu anlaşıldı.
Genelkurmay Başkanlığı'nın yirmi yedi Nisan tarihli gece yarısı bildirisinde Türkiye'de rejimin aşındırılmak istendiği belirtilmiş, bununla ilgili medya kaynaklı bazı haberlere dikkat çekilmişti. Bunlardan biri de Ankara'da düzenlenen Kutlu Doğum Haftası etkinlikleriyle ilgiliydi. İddia daha önce pek çok haberi yalanlanan ve çok sayıda tekzip yayınlamak zorunda kalan Cumhuriyet Gazetesi'nde yer alıyordu. Habere göre Altındağ İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü okul müdürlerine İmam Hatip Lisesi öğrencileri tarafından düzenlenen bir kutlu doğum etkinliğine katılmalarını emrediyordu. Milli Eğitim Bakanı Hüseyin Çelik bu haberin doğru olmadığını, katılım yönünde bir zorunluluk bulunmadığını ve bunun rutin bir faaliyet bildirimi olduğunu açıkladı. Çelik'in zorunluluk yok açıklamaları üzerine dün çeşitli gazetelere belirsiz bir kaynaktan sözde habere konu olan emirname belgesi gönderildi. Yollanılan belgede söz konusu bilgilendirme metni tahrif ediliyor ve metne belgenin aslında olmayan mutlaka ifadesinin eklenmiş olduğu görülüyor. Sahte belgede ayrıca yetkili konumundaki N. Ormanoğlu ve B. Demir isimleri adına açılan paraf bölümleri de bulunmuyor. Oysa resmi bir belgenin en altında teslim alanları gösteren imzaların da yer alması gerekiyor. Söz konusu haberin yalan olduğunun anlaşılması çok önemli bir bildiriye kaynaklık eden haberlerin ne şartlar altında hazırlandığını göstermesi açısından çok önemli. Bu arada yine Genelkurmay bildirisinde yer alan ve Diyanet İşleri Başkanlığı ile irtibatlandırılan kimi etkinliklerin Diyanet tarafından düzenlenmediği anlaşıldı. Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada Ankara'daki Kur'an yarışması teşebbüsüyle Şanlıurfa'daki etkinliğin Diyanet'in kutlu doğum faaliyetiyle ilgisi olmadığına vurgu yapıldı.